Sayın Hun, buyurun.
Tarım ve hayvancılık şehri olan Iğdır'da nisan ayını bitirmemize az zaman kalmasına rağmen sulama suyu halen akmamaktadır. Arpa, buğday, yonca, tarım bitkileri susuzluktan tarlada yanmaktadır. Sulama birliğinde çalışan işçilerin asgari ücretten daha düşük ücretle çalışması, herhangi bir sosyal haklarının olmaması, yıllık ve haftalık izinlerinin olmamasından dolayı greve gittikleri için tarımla uğraşan çiftçilerimiz büyük bir mağduriyet yaşamaktadır. Ayrıca bölgede istendiği oyu alamayan iktidar insanlarımızı cezalandırmak istercesine bu ve buna benzer sıkıntıları görmezden gelmektedir. Ocak ayında sulama birliğinde çalışan işçilerin yaşadıkları sorunlara yönelik Tarım ve Orman Bakanı'na soru önergesi vermiştik. Ancak Bakan Bey soru önergemizi cevaplamamıştır. Iğdır Ovası tüm Türkiye'ye tarım ürünlerini gönderen bir ovadır. Iğdırlı çiftçilerin mağdur edilmemesi için sulama birliğinde çalışan işçilerin maaş ücretleri düzeltilmeli. Iğdır halkının ve Iğdırlı çiftçilerin yaşadıkları sorunlar bir an önce giderilmelidir. Teşekkür ederim.